Hakikatin peşindeki tüm dostlara yeniden merhaba. Bugün, modern psikolojinin ve kişisel gelişimin en çok konuşulan ama en az yüzleşilen konusuna, yani gölge çalışmasına, bilinçaltımızın en derin ve en gizemli köşelerine, adeta kendi labirentimize dalıyoruz. Size bir soru sormak istiyorum. Hem de çok kişisel ve sarsıcı bir soru. Gizlediğiniz, karanlık, ayıp, utanç verici veya toplum nezdinde kabul edilemez gördüğünüz parçalarınız, aslında hayatınızdaki en büyük başarının, en kalıcı gücün ve en derin yaratıcılığın anahtarıysa ne olur? Hayatımız boyunca bizi toplum içinde kabul gören, iyi gösteren, mükemmeliyetçi maskeler takıyoruz. Nezaketli, başarılı, pozitif, her zaman mantıklı, duygusal çalkantılardan uzak. Bu, Jung'un bahsettiği personamızdır. Dünyaya sunduğumuz yapay yüz. Ama ya o personanın gölgesinde saklananlar? Kontrolsüz öfke nöbetleri, yakıcı kıskançlık hisleri, derin tembellik eğilimi, yıkıcı arzular ve sürekli bir utanç döngüsü. Tüm bu bastırdıklarımızı süpürdüğümüz halının altı, zamanla sadece psikolojik bir mayın tarlasına dönmekle kalmaz. Aynı zamanda bilinçli enerjinizin büyük bir kısmını da bu baskılama eylemi için tüketir. Bugün, bütün benliğinizi, hem ışığınızı hem karanlığınızı kucaklamanın, o gizli gücünüzü ortaya çıkarmanın nasıl sarsıcı bir öz keşfe ve kalıcı bir dönüşüme yol açtığını göreceğiz. Hemen şimdi aşağıdaki linkten videonun tamamını izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın.